Selamlar millet, Bence Böyle kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle KUBA Trendy elli scooter incelemesi yapacağız. Hadi bekletmeden videomuza geçelim. KUBA Trendy elli modeli iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi şeklinde çıkmış üç senelik bir model. iki bin on sekiz iki bin on sekiz yılının ilk aylarında piyasaya sürüldü. iki bin on dokuz Ocak ayında çıkan bu modelim var. Benimki iki bin on dokuz ve iki bin yirmisi de geçtiğimiz aylarda iki bin yirminin Temmuz ayının ilk haftalarında ortaya çıkan modellerden bir tanesi. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz modelleri arasında bazı farklılıklar mevcut. Ben neden iki bin on dokuz modelini tercih ettim? Size açıkçası bunu bir anlatayım. iki bin on sekiz modelinde arka ve ön frenlerim kampana şeklinde. Fakat iki bin on dokuz modelimiz arka kısmı kampana, ön frenimiz de disk fren şeklinde. Bu disk frenin artısını gördünüz mü derseniz gerçekten gördüm. Motorumuzun herhangi bir durma sıkıntısı yok. Şimdi motordan genel olarak ben bir bahsedeyim sizlere. Bu görmüş olduğunuz kırmızı canavar iki bin on dokuz yılında üç farklı renk seçeneğiyle piyasaya sürüldü. Beyaza siyah, kırmızıya siyah ve bebek mavisine siyah şeklinde. Gerçekten aralarında gidip tek tek hepsine baktım ve kırmızı olan aşırı hoşuma gitti. Motorumuz kırk dokuz C C bir motor hacmine sahip. Çok güçlü bir motor değil, scooterların aslında en tarz olanlarından bir tanesi. Tabii ki birçoğunuz şeyi biliyorsunuz, Vespa gibi motorları duymuşsunuzdur. Hem eski tarzda hem sevimli tarzda görebileceğiniz o klasik, o kurye scooterlarının dışında gerçekten kişisel kullanabileceğiniz scooterlardan bir tanesi. Motorumuz az önce de bahsettiğim gibi kırk dokuz C C motor hacmine sahip. Bunun şöyle bir artısı var. kırk dokuz C C dediğimiz zaman muazzam şeyler geliyor. Öncelikle birincisi, B sınıfı ehliyette kullanabiliyorsunuz. B sınıfı ehliyeti ufak bir açayım isterseniz bilmeyenleriniz varsa. Araç ehliyeti. Yani araba ehliyetiniz varsa aynı zamanda bu motoru kullanmaya da yetkiniz var demektir. İkincisi, sigortadan muafsınız. Sadece sigortadan muaf olarak düşünmeyin. Aynı zamanda vergiden de muaf bir araç. Motorumuzun bir diğer güzel özelliklerinden birisi de şu, muayenesi çok ufak bir bahsedeceğim. Pick-up gibi araçlarda senede bir kere gerçekleşiyor. Binek otomobiller iki senede bir kere muayene istasyonuna gidiyor. Bu altında gördüğünüz araç ise üç senede bir kere. Ben motoru iki bin on dokuz Mart ayında servisinden sıfır şeklinde aldım. Ve dört bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz lira gibi bir fiyat verdim bu motora.
Motorumun muayenesi üç senede bir doksan sekiz lira şeklinde bilgilendirirler beni. Ve motoru alalı bir buçuk sene oldu. <laughs> Daha muayene istasyonuna, ne vergi istasyonuna ne de sigortayla alakalı bir şey yapmadım. Bu da benim gibi öğrenciyseniz eğer veya kalabalık bir yerde çalışıyorsanız, biz Ankara'da ikamet ediyoruz. Bahçeli'de, Kızılay'da bir dükkanınız ya da orada bir yerde bir çalışma durumunuz varsa veya üniversiteniz Beşevler'de, Gazi Üniversitesi gibi kalabalık bir yerdeyse araçla oralara girmeniz çok zor oluyor. Fakat bu gördüğünüz motosikletle oldukça rahat oluyor. İsterseniz birazcık da yakıt tüketiminden bahsedelim. Motorumuz beş litre benzin deposuna sahip. Benzin deposu bazı motorlarda altta gizli şekilde olur fakat bizimki burada açık şekilde ve motorun kullanılan anahtarıyla açılır nitelikte. Şu anki benzin fiyatlarına göre yaklaşık yirmi iki yirmi üç liraya fulleniyor. Peki ne kadar kilometre yol götürüyor bizi? Şimdi de bundan bahsedeyim. Motorumuz tapa gaz kullanımda tamamen ben basacağım, aldığımdan beri hiçbir şekilde sadece durarken fren yapacağım diyorsanız eğer motor yüz seksen, yüz doksan, yüz doksan beş kilometre civarı size götürüyor. Bu da aslında yine piyasaya göre oldukça düşük bir yakıt tüketimine sebep oluyor. Eğer motoru benim gibi kullanıyorsanız yeri geldiği zaman yokuşlarda tapa gaza çıkıp normal yollarda da orta bir nitelikte bir kullanımınız varsa motorun yaklaşık sizi götürdüğü yol iki yüz yirmi iki yüz otuz beş kilometre arası değişim gösteriyor. Bu da gerçekten yirmi bir yirmi iki liraya gidilebilecek en uygun fiyatlı ulaşım araçlarından bir tanesi. Dediğim gibi biz Ankara'dayız. Ankara'da dolmuş fiyatları yanlış bilmiyorsam üç buçuk dört lira olmuş durumda. Yani üç gün dolmuşa bindiğiniz zaman gidiş dönüş olarak varsayalım. Motorunuzu fulluyorsunuz ve iki hafta yol yapmış oluyorsunuz. Bu da uzun vadeye vurduğumuz zaman cebinize oldukça kar getiriyor. Ve bakımların hepsini servisinde yaptırdım. Normalde birçoğunuz da biliyordur, serviste bakım yaptırmak maliyetli bir şey. Fakat bu motor için geçerli değil. Motorumuzun şöyle bir artısı var. Zaten aldığınız zaman size verilen belge üzerinde hangi kilometre arası bakıma gelmeniz gerektiği yazmakta. Her gittiğim bakımda da doksan Türk Lirası bir ücret ödedim. Ve bu da yaklaşık üç ayda dört ayda bir olduğu için doksan lira hiçbir şey anlamına geliyor. Ve bakımlarından yağ değişiminden fren hidroliğine kadar, frenlerin sıkılaşmasından gidonda çıkan gıcırdamalar vesaire ister istemez bunların hepsine kadar hepsine bakılıyor. Ve oldukça uygun bir maliyeti yapılıyor. Ankara'da bunun üç tane servisi var. Yanlış bilmiyorsam biri Çankaya'da, biri Çubuk'ta, biri de Aydınlık Evler'de. Ben Aydınlık Evler'deki servise götürüyordum. iki bin on dokuz yılında çok mutluydum. Fakat iki bin yirmide götürdüğüm zaman, e, aynı bakım performansını bana yapmadılar. Bu konuda da eğer Kuba motorunuz varsa servise ve Ankara'daysanız servise Çankaya ve Çubuk'a götürmenizi tavsiye ederim. Çünkü Aydınlık Evler'deki bakım birazcık da baştan sağma oluyor diyebilirim.
O yüzden aydınlık evleri önermiyorum. Motorun dış tasarımına gelecek olursak, keskin motorları hepiniz görüyorsunuzdur zaten. Fakat bizim motorumuz keskin bir dış tasarımda değil. Bizim motorumuz yuvarlak, toparlak, tatlı bir tasarımda. Önde iki tane mercek farı var. Alttaki kısa, üstteki uzun şeklinde. Bu farlarımız da yuvarlak bir çerçevenin içinde yuvarlak şekilde oturtulmuş. Ön çamurluğumuz da aynı şekilde keskin değil ve yuvarlak bir yapıya sahip. Motor gidonuna gelecek olursak, motor gidonumuzda göstergemiz yuvarlak şekilde, aynı şekilde bu yuvarlaklığı tamamlayan iki adet aynamız bulunmakta. Birçok motorun şöyle bir sıkıntısı oluyor skuterların. Aynaları göstermiyor diyorlar. Fakat ben bu motoru dediğim gibi bir buçuk yıldır kullanıyorum ve şu anda kilometresini sizin için bir teyitleyeceğim. Kaç kilometredir yol yapıyorum bu motorla? yedi bin yedi yüz yirmi iki kilometredir yol yapıyorum ve yedi bin yedi yüz yirmi iki kilometredir herhangi bir aynada görüş sıkıntısı çekmedim. Tasarıma devam edecek olursak arka tarafında birçok kişinin stepne zannettiği kısım aslında stepne değil. Arka kısımda ufak bir bagajımız mevcut. Bu bagaja ne sığıyor? Ben öğrenci olduğum için toplasanız en zorlamış halde iki ya da üç tane defter sığıyor. Ve bu defterlerden daha fazla da bir şey almıyor. Yine motorumuzun o yuvarlak niteliğini tamamlayan sağ ve sol arkada görmüş olduğunuz hem sinyal hem dörtlü olarak geçen lambalarımız da yuvarlak. Dediğim gibi motorumuz keskin bir motor değil, yuvarlak, sevimli, tatlı bir motor. Şu anda zaten bir dörtlülerimizi gösterelim. Aynı anlayanan sarı ışıklara sahip. Ee, size bir benden tavsiye olan bir kullanıcı tavsiyesi olarak görün. Bu motorlar biraz küçük motorlar olduğu için akşam trafikte çok fazla belli olmuyor açıkçası. Bu yüzden arka freninize ben bir çakar taktırdım yaklaşık yedi sekiz liraya. Ve bu gerçekten çok fazla hayat kurtarıcı bir özellik diyebilirim size. Lütfen siz de taktırın. Çünkü motorların fark edilmesi lazım. Bu bilinci de biz oluşturacağız arkadaşlar. Onun haricinde motorun tasarımından bahsettik. Motor hacminden bahsettik. Şimdi ben motoru kırk dokuz C C olarak aldım. Fakat kırk dokuz C C uzun kullanımda birazcık insanı yorar nitelikte. Çünkü Ankara'da dolmuş şoförleri gibi, taksi şoförleri gibi agresif insanlar, hepsine kesinlikle söylemiyorum ama başıma geldiği için söylüyorum. Birazcık agresif kullanıyorlar ve sizi görmezden geliyorlar. Ve motor kırk dokuz C C iken düz yolda çıkabildiği maksimumumuz altmış altmış beş olduğu için çok fazla kaçma imkanı sağlamıyor size. Ve ben bunu araştırdım ve servisine gittim. Motorumuzun içinde şu boyutlarda bir silindir mevcut. Bu silindir sökülüyor. Yerine aynısının üç katı büyüklüğünde bir silindir takılıyor. Fabrika üretimi şeklinde çıkış zaten bu. Yine aynı şekilde dışarıdan, sanayiden vesaire yaptırmıyorsunuz. Kendi servis size bunları sağlıyor. O büyük silindiri taktığınız zaman motorunuzun hacmi kırk dokuz C C'den seksen C C'ye yükselmiş oluyor. Bunun artısı da ne? Onu söyleyeyim size. Düz yolda seksen seksen beşlere kadar görebilmeniz anlamına geliyor. Yokuş aşağıda doksan dört doksan beşleri görüyorsunuz. Ki böyle bir motor için az önce bahsettiğim agresif trafik şartları için oldukça hayat kurtarıcı bir nitelik bu. Motorumuzun sele kısmında Tek kişilik bir oturma sistemi mevcut. Ve ikinci kişi, yani artçımızın oturabileceği bir ayaklık mevcut değil. Yani motorumuz aslında tek kişilik. Fakat ben bu motoru her zaman tek kişi kullanmıyorum. Biz bu motora arkadaşlarımla, abimle iki kişi biniyoruz zaten. Ve ama iki kişide şöyle bir sıkıntı oluyor. Eğer arkadaşınız elli beş altmış altmış beş kiloysa, ben bu arada yetmiş yetmiş dört kilo arası, ikiniz bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Fakat arkadaşınızın kilosu seksen seksen beşlere yükseldiği zaman motorun sadece şu uç kısmına oturuyorsunuz ve gerçekten çok rahatsız edici bir yolculuk oluyor. Ama dediğim gibi götürüyor. Benim motoruma yüz kiloluk arkadaşım da bindi ve beraber yolculuk yaptık. O yüzden bir sıkıntı çıkmıyor. Fakat rahat bir sürüş mü? Kesinlikle değil. Motorun iki bin yirmi modelinden bahsetmiştim videonun başında. iki bin yirmi modelinde de insanların bu şikayetlerini fark etmişler ve motor selesini yaklaşık kırk beş santim gibi uzatmışlar daha yukarıda ve buraya iki tane artçı ayakla eklemişler. Motorumuzun marş motorunu ben gidip serviste değiştirdim. Ve bununla alakalı bir ücret talebi de olmadı. Tamamen ücretsiz değişiyorlar çünkü onlar da bu durumun aslında farkında. Motorumuz birazcık küçük hacimli bir motor olduğu için çalıştırırken ufak bir gaz vermek her zaman çok daha iyi olacaktır. Çünkü vermeden çalıştırmaya çalıştığınız zaman motorda bir boğulma yaşanabilir. Motorumuzun elektriğini açıyorum. Aynı şekilde çalıştırmak için frene basıyorum ve hafif gaz vererek marşa dokunuyorum. Gördüğünüz gibi tek marşla çalışır hale gelmiş oluyor. Ama bu fabrika çıkışı halinde biraz sıkıntılı bir durumda, onu söyleyebilirim. Motorumuzdan çıkan maksimum ses de şu şekilde. Motorumuz çalışınca öndeki mercek farları da size bir gösterelim hazır çalışır haldeyken. Şu anda kısa farımızı görmektesiniz. Uzun farımız, kısa farımız, uzun farımız, kısa farımız, uzun farımız şeklinde. Dörtlerimiz ve sinyallerimiz de bu şekilde işliyor. Gayet sessiz, sakin çalışan bir motor. KUBA Trendy elli incelemesi bu kadardı arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa zaten yakında sizde yol performansını vesaire de izleteceğimiz videolarımız da olacak. Dediğim gibi herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bize sorun. Satın almayı düşünüyorsanız veya elinizde varsa bir problemi varsa bunları da açık açık bildiğim kadarıyla bir buçuk senelik tecrübeyle size anlatmaya çalışacağım. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.